Değerli tüketiciler, sabah şerifleriniz hayırlı olsun. Bugün pazar günü Sincan'da bir tüketicimizin evindeyiz. Tüketicimiz internet sitesinden işte kombi bakımı şu falan filan diye .com siteye teklif vermiş. Buradan isim söylemek istemiyoruz, etiket olur. Gelen teklifler 300 milyon lira, 400 milyon lira, 500 milyon lira. Ve petek temizliği nasıl yapılır diye YouTube'da videolarımızı izleyerek bizim videomuzu izliyor. Usta diyor gerçekten kalpolle, majezikle mi temizlik yapıyorsun? Dedik öyle bir şey yok. Bunlar sadece şaka, milleti aydınlatmak babında. Şimdi Vaillant kombimiz, tüketicimizin şikayeti, ustacım peteklerimizin üstü ısınıyor, alt taraf buz gibi. Geldik. Buradaki kör tıpayı açtık. Değerli tüketiciler, müşterinin evinde direkt. Şimdi beraber bu kombinin içinden çıkan çamura inanamayacaksınız. Bazı bizi çekemeyen tamirciler şey diyor değerli tüketiciler, yalan, bir kombinin içinden bu kadar çamur çıkmaz. Evet, bunu bir çiçekliğin içinden, saksının içinden bu toprağı aldım. Müşterileri kandırıyorum ve 80 milyon lirayı bu parayı güzelce ne yiyorum. İtirazı olan varsa bu videoyu izlesin değerli tüketiciler. Şimdi bakın, biz daima Hatice'ye bakmadık, neticeye baktık. Şimdi bakın. Gelin çocuklar, siz de bir görün. Görün, görün, görün. Bak, bak, bak. Merakla bakın. Bir de videoya bakın, şöyle bir aa yapın bir.
Aa, çok güzel.
Gördünüz mü? Çok güzel. Ya şimdi bunları okuldaki arkadaşlarınızı izletin. Onlar da annelerine babalarına izletsinler. Bakın şimdi, bakın çocuklar.
Çamur oldu.
Çamur. İsterseniz bunu bir bardağa bir dökelim, kirletelim mi bir?
Evet. Bir bardak da vardır.
Bir bardak da varsa. Ha.
Ver amcaya.
Ver, ver bakalım.
Abi.
Kola diye içelim.
Ver, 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 ver. Şuraya bak. Bak. Nasıl?
Vay, güzel.
Tertemiz değil mi? Pırıl pırıl.
Evet.
Bak çikolata rengine dönüşmüş Fatma Gül.
Bakın çocuklar şimdi bakın. Ya bakın. Bir sefer yıkadık.
Oh, hala kahverengi oldu.
Şimdi bakın çocuklar, bir daha tekrar yıkayacağız. Bunları yeni nesil çocuklar görsün ki herkese izletsin. Doğru mu çocuklar?
Evet.
Aliş.
Kombiniz ne kadar neymiş? Pismiş. Değil mi?
Evet.
Kirli.
Kirli. Bakım olmadığı için. Bakın çocuklar.
Aa.
Size kakaolu Nesquik cappuccino. Doğru mu?
Doğru.
Şimdi bakın çocuklar. Az evvelki pislikten eser kaldı mı?
Yok.
Şimdi bu videoyu izlerken gözlerinizi açarak hayretle izleyecek misiniz?
Evet.
Aferin size. Şimdi bundan sonra artık çocuklarla video çekip herkesin, Türk milletinin bazı görmediklerini gözlerine göstereceğiz. Ablacığım, kireç çözücünüz var mı? Mutlaka vardır şu şuralarda.